Kapuki Kids!
Merhaba, hadi yemek yapalım. Yemek, yemek. Lucky dur, yemekten önce çikolata yiyemezsin. Ay ay. Of ya, Lucky acıktı. Muz mu? O da olmaz. Yumurtaları temizleyelim. Bu da ne böyle? Karl, Lucky'yi gezmeye çıkarır mısın lütfen? Tamam. Aa, biz nereye geldik? <laughs> Beğendin mi? Wow! Labirente gidelim. Labirent mi? Orada kaydırak var mı? Evet, tabii ki var. Ayakkabılarımızı çıkaralım. Benim ayakkabım yok. Ben hazırım. Aha, arabayı bırakacağım. Süper. Kaydırak yok mu? Ha? Şimdi göstereceğim. 2 tane kaydırak var.
Wow!
Hadi gidelim. Ha? 3, 2, 1. İleri. Zıp zıp, Lucky kaydıraktan kayıyor. Lucky çok mutlu. <laughs> Hiç korkunç değilmiş. Şimdi de kaydıraktan kendim kaymayı deneyeceğim. <laughs> Ben de seni korurum. Buraya otur. Aşağıda görüşürüz. Tamam. Oo, silindir kaydırak. Geliyorum, tut beni. Yakalıyorum.
<laughs> Evet evet, yakala. Aha, bu da ne böyle? Bu atlı karınca gibi. Sen de bin. Ay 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 ay. Tamam. <laughs> Kulaklarımla tutunuyorum. Sıkı tutun. Böyle mi? Evet. Kulaklarını bağla. Senin bacakların gibi mi? Evet. Şimdi yemek vakti. Ay, ay evet evet, çok acıktım. Lucky uçakları sever. Umarım çocuklar acıkmıştır. Aa, geldiler. Hemen açıyorum. Biz çok ama çok acıktık. Eğlendiniz mi? Evet. Oo, ne güzel kokuyor. Ay, ay sıcakmış. Şimdi soğudu. Gerçekten mi? Evet, tadına bak. Yumurta da ister misin? Evet. Al bakalım. Wow. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Sen de al. Beğendiniz mi? Evet. Bence de çok güzel. Çorba harika olmuş. <laughs> Teşekkürler Elsa. Ay, ay pardon, Bianka. Yine görüşmek üzere.
Yine görüşmek üzere.
Güle güle.
Güle güle.